Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hiç fırın telaşına girmeden tek tencerede ocakta şipşak hazırlayabileceğiniz nefis bir yemek tarifiyle geldim. Tarifimde kullanmış olduğum malzemeleri videonun açıklama kısmında belirttim. Bu arada beni hangi şehirden izlediğinizi videonun yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Ben sözü daha fazla uzatmadan hemen tarifimizin yapımına başlamak istiyorum. Ben tarifimde 400 gram kıyma kullandım. Bir büyük soğanı rendenin ince yeriyle rendeleyerek suyunu sıktım. Üzerine bir tane yumurta, bir çay bardağından biraz eksik bayat ekmek içi. Ardından baharatları ekliyorum. Tuz ve baharatları, karabiber, kimyon, kırmızı toz biber ve bir silme tatlı kaşığı kadar tuz kullandım. Baharatların miktarını açıklamaya yazarım. Köfte harcımızı güzelce yoğurmamız gerekiyor. Köfte harcını hazırlarken en önemli püf noktalardan biri harcın güzel bir şekilde yoğrulması, tamamen birbirine girişmesi ve çok kolay bir şekilde şekil alması gerekiyor. Son halinin nasıl olması gerektiğini sizlere birazdan göstereceğim. Biraz toparlandıktan sonra böyle hamur yoğurur gibi güzelce birkaç dakika boyunca yoğurmaya devam ediyorum. Yoğurmayı bitirmeye yakın son hareket olarak da bunu yapıyorum. Köfte harcını toparlıyorum ve biraz şiddetli olacak şekilde yoğurma kabına doğru fırlatıyorum. Böylelikle çok güzel bütünleşiyor. Kıvamı harika oluyor. Şekil almaya çok müsait oluyor. Küçük bir kaseye bir miktar su aldım. Şekil verirken arada elimi ıslatacağım. Böylelikle çok daha rahat şekil verebiliriz. Dilediğiniz formda şekil verebilirsiniz. Dilerseniz misket köfte gibi yuvarlak bırakabilirsiniz. İzmir köfte gibi uzun bir şekilde, uzun bir formda hazırlayabilirsiniz. Ya da benim yaptığım gibi biraz yuvarladıktan sonra elinizle bastırarak yassı bir şekil verebilirsiniz. Sizin kendi tercihinize kalmış. Orta boyutlarda köfteler hazırladım. Ne çok küçük ne de çok büyük benim hazırladığım köfteler. Bana göre boyutu tam olarak ideal oluyor. Şekil verme işlemi bittikten sonra ocağın başına geçiyorum. Yemeği hazırlayacağım tencerede, bu kullandığım tencere pilav tencerem benim. 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağı aldım. Sonra biraz ısındıktan sonra sıvı yağ üzerine hazırladığım köfteleri alıyorum. İlk olarak köfteleri kızartacağım. Ocağım orta ateşteyken kızartıyorum köfteleri. Burada önemli olan köftelerin çok fazla kızarmaması. Alt kısımları birazcık çok hafif rengi dönünce şöyle çeviriyorum. İki sefer döndürerek köfteleri kızartıyorum. Genelde köfteleri kızartırken böyle yaparım. Alt kısmının tamamen kızarmasını beklemeden çeviririm.
Bir defa çevirdim, sonra bir tur daha çevireceğim. Çok fazla kurumadan, çok fazla kızarmadan köfteleri ayrı bir kaba alacağım. Çünkü yemekle birlikte biraz daha pişecek köfteler. Tam olarak yenilecek kıvama gelmemesi gerekiyor bu aşamada. Artık bu şekilde pişenleri alıyorum. Özellikle oruçluyken böyle çok fazla kızartmalı ya da fırında uğraştırıcı yemekler yapmak istemiyorsanız benim gibi bence bu tarifi bir defa deneyin. Yapımı bence çok pratik, uğraştırıcı değil. Şimdi yemeğin hazırlanma aşamasında tavada kalan, tencerede kalan yağın üzerine bir dolu yemek kaşığı salçayı aldım. Salçayı kavurarak hazırlıyorum. Salçayı kavurmadan farklı şekilde de hazırlayabilirsiniz. Tüm malzemeleri döşedikten sonra üzerine salçalı sos hazırlayarak da ekleyebilirsiniz. Fakat ben salçanın çiğliğinin gitmesi için dibinde bu şekilde kavurmayı tercih ediyorum. Diğer tarafta 3 adet büyük boy patatesi elma dilim olacak şekilde dilimlemiştim. Salça güzelce kavrulduktan sonra üzerine patatesleri ekliyorum. Patatesle birlikte birazcık kavrulmasını sağlıyorum. Bu aşamada direkt karıştırdıktan sonra üzerine köfteleri de ilave edebilirsiniz. Ama ben salçayla birlikte patatesin kokularının birbirine biraz geçmesini istiyorum. Birazcık şöyle karıştırdıktan sonra kapağını kapatarak 3-4 dakika boyunca kavurmaya bırakıyorum. Yani pişmeye bırakıyorum. 3-4 dakika yeterli olacaktır. Belirttiğim gibi bu aşamayı benim yaptığım gibi yapmadan direkt patatesi çok az da olsa pişirmeden üzerine köfteleri ekleyerek de tamamlayabilirsiniz. Sizin kendi tercihinize kalmış. Tencerenin kapağını açtıktan sonra şöyle biraz karıştırmaya devam ederek de soteledikten sonra diğer tarafta beklemekte olan köfteleri patatesin üzerine ekliyorum. Şu haliyle bile gerçekten çok iştah açıcı görünüyor. Köfteleri tencerenin her yerine gelecek şekilde dağıtalım. Ayrıyeten köftelerin ve patatesin üzerine eklemek üzere domates ve biber dilimledim. Sade bu şekilde de pişirebilirsiniz. Üzerinin böyle biraz daha süslü görünmesini isterseniz benim gibi domates ve biber de ekleyebilirsiniz. Yarım domates yeterli geldi. 3 tane de biberi çok uzun olmayacak şekilde, çok da küçük olmayacak şekilde böldüm. Onları da aralara serpiştirdim.
Az önce tencerenin dibinde salçayı kavururken belirttiğim gibi eğer o aşamada salçayı eklemeden direkt patatesleri ilave ederek şekil verseydim yemeğime, bu aşamada salçalı sos hazırlayarak üzerine ilave edecektim. Salçanın diriliğini gidermek istediğim için ben bu şekilde hazırladım. Üzerine bunun için şu an sıcak su ekleyeceğim. Alt kısımda tuz eklemediğim için patateslere sıcak suyun içerisine bir miktar tuz da ekledim. Karıştırarak ilave ettim. Tuzu bu aşamada eklemiş oldum yani. Sıcak su miktarını sizler kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Daha çok sulu severseniz daha bol miktarda su ekleyebilirsiniz. Ocağımız kısık ateşin biraz daha yüksek derecesindeyken pişiriyoruz yemeğimizi. Benim yemeğim ortalama 20 dakika gibi bir sürede çok güzel bir şekilde pişti. Pişme süresi farklılık gösterebilir. Patatesin cinsine göre, iriliğine göre. 20-25 dakika arasında dilediğiniz şekilde pişer diye tahmin ediyorum. Sizler patatesin pişip pişmediğini kontrol edersiniz. Şöyle yakından iç kısmını da göstermek istiyorum sizlere. İftar sofralarına yakışır bir lezzet. Gerçekten denediğiniz takdirde ben çok beğeneceğinizi düşünüyorum. İç kısmı sulu sulu oluyor. Zaten köfte harcında kullandığım malzemeler genelde klasik. Her zaman kullandığımız malzemeler. Bu şekilde yaptığınızda köfteniz gayet güzel olacaktır. Patates de çok güzel bir şekilde pişmiş. Umarım tarifimi denersiniz. Tarifim hakkındaki duygu ve düşüncelerinizi videonun yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bu arada sayfamda yer vermemi istediğiniz tarifleri de yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Yeni tariflerde görüşünceye dek sağlıkla ve afiyetle kalın. Hoşça kalın.